Sivas'ta yaşayan evli ve iki çocuk annesi Zeliha Gürsoy, Divriği ilçesinin tescilli lezzeti ve bin yıllık bir geçmişi olan Divriği pilavını tanıtmaya çalışıyor.
Hmm.
Asırlardır süregelen lezzeti ilçenin simge sokaklarından olan Hüma Hatun Sokağı'nda bulunan işletmesinde yaparak vatandaşların beğenisine sunuyor. Divriği pilavı özel misafirlere yapılan yöresel bir e, yemek e, ve iki günlük bir emeğin ürünü olduğunu söylüyor efendim e, Zeliha Gürsoy.
Allah Allah. Nasıl pilavsa iki günde ancak hazır oluyor.
Enteresan değil mi?
Değil mi?
Bir bakalım.
Evet. Vallahi ben de bin yıllıkmış ya o zaman da o yani Selçuklu şey mirası. Gerçi orası da Selçuklu'dur zaten. Sivas, ondan sonra İn, Kemah, Erzincan hep böyledir. Pilav. Levha da çok güzel. Her şey doğal. Tabii ağaçtan. Allah Allah, şu evlere bakın ya.
Biraz e, ağır bir pilavmış.
Ha.
Demek ki çok doyurucu, dolu dolu hoşafla destekliyoruz diyorlar. Bakın şimdi ters çevrildi. Bakalım içinde neler var. Yanında demek ki buz gibi bir hoşafla.
Oo.
Oo, oo.
Erenler, et de var.
Divriği pilavı.
Ha. Doğru. Ağır olur hakikaten. Ben pilav derken aklıma hep şey geliyor ya.
Daha ha ama işte pirinç pilavı, bulguru ben de bulguru tercih ederim ama hani bu pilavda benim hep beyaz pirinç, hani pirinç olduğunu tahmin ettim de bu kadar etli ve nohutlu, bu tamamen bir yemek yani.
Bulgur pilavı geliyor. Ha ana bu, bu pirinç pilavı. Tabii. Nohutlu.
Tek öğün.
Hakikaten yemek. Evet.
Ee, yani başka yanında hiçbir şey, salata dışında hiçbir şey gerek olmayan bir yemek gerçekten de.
Ha yani böyle yapacaksın, koyacaksın, vatandaş yiyecek. Pilav üstü, pilav üstü efendim döner miymiş, efendim et miymiş, bunların hiç gerek yok. Her şey zaten bunun içinde.
Ama ne güzel ters çevirdi koca tencereyi.
Ha ya.
Ay, acaba kıvamını işte tutturmak da zor böyle bir çok pilavın. Ben mesela bir bardaktan iki bardaktan yapıyorum evde.
Ama şey, ha.
Tamam, kıvamı tamam ama şimdi bayağı büyük. İşte o etin lezzeti.
<laughs> Evet bak bir tek porsiyon oldu şimdi.
Evet, çok güzel. Yanına belki bir yoğurt, değil mi?
Tam böyle düğün.
Bir yoğurt ya da güzel bir salata, cacık da olur.
Ha ya da cacık, yoğurt, salata da olabilir.
Vallahi çok güzel gözüküyor.
Tam böyle düğün, mevlüt, mevlütlerde falan böyle önüne koyacaksın.
Ellerine sağlık. Hani Sivas'a yol, yolu düşenler uğrayabilirler yani.
Hmm.